Evet arkadaşlar, bugünkü AYT denememizin sorularına beraber bakacağız. Eşit kare bölmelere ayrılmış düzlemdeki noktasal cisme F1, F2, F3 kuvveti etki etmektedir. F1, F1 artı F2, F1 artı F3 kuvvetleri şekildeki gibi olduğuna göre cisme etki eden birleşik kuvvet aşağıdakilerden hangisidir diyor. K cismine etki eden kuvvetler aslında F1, F2 ve F3 kuvvetleridir. Ben F1 kuvvetini biliyorum. Tablolama yöntemi yaparsam X, Y şeklinde yazdığımda F1 kuvvetinin tersini alıp F1 artı F2 kuvvetinden çıkartırsam F2 kuvvetini bulurum. Yazalım buraya. F1 artı F2 kuvveti X'ten eksi 2 tane gitmiş. Y'den artı 1 tane gitmiştir. F1 kuvveti de 1'e 1'dir arkadaşlar. F1 kuvvetini eksiyle çarparsam eksi 1'e eksi 1 olmuş olur. Farkını alırsam, yani toplarsam diyeyim, eksi 3'e 0 olur. Yani bulduğum sonuç F2 kuvvetim eksi 3 x doğrultusunda, y doğrultusunda ise 0'dır. F3 kuvvetini bulursam onu da buradan yaparım. İkinci tabloyu geçtiğimde F3 kuvvetini bulmak için F1 artı F3'ü yazdığımda X'ten 2 gitmiş, Y'den eksi 2 gitmiştir. F1'i çıkarttığımda F1 kuvvetini de yazalım. 1'e 1 gidiyor. Farkını al, eksiyle çarparsam eksi 1, eksi 1. Topladım. X'ten eksi 3 gitti. Y'den eksi 1 gitmiş. Artı 1 gitmiş oldu arkadaşlar. Bu da F3 kuvvetim olmuş oldu. F1 kuvvetim şuraya yazalım. F1 kuvvetim 1'e 1'dir. F3 kuvvetim üste yazıyorum. F3 kuvvetim 1'e eksi 3'tür. Topladığımda eksi 2, Y'den eksi 2 gitmiş.
X'ten de eksi 1 gitmiştir. Hangisi şıkkımızdır? Balıkesir'dir arkadaşlar. X'ten eksi 1 gidiyor. Y'den eksi 2 gidiyor. İkinci soruya geçecek olursam. İkinci soru, Güneş etrafında eliptik yörüngede dönmekte olan dünya ok yönünde hareket ediyor. Yani dünyamız bu şekilde hareket etti. Buna göre dünya K ve L noktalarından geçerken K noktası ve L noktası geçerken hangileri birbirine eşittir? Sonuçta çizgisel hızın büyüklüğü, çizgisel hız dediğim zaman omega çarpı R'dir. Yarıçaplarım baktığımda yarıçaplarım farklı olduğu için çizgisel hızım farklıdır. Birinci önergem yanlıştır arkadaşlar. Bu biri olanları elediğimde Balıkesir, Ceyhan ve Denizli kalmış oldu. Toplam enerji, sonuçta enerji korunumlu olduğu için enerji eşittir. K'daki enerji kinetik, dönme kinetik enerjisi ve buradaki dönme kinetik enerjisi birbirine eşittir. Açısal momentumun büyüklüğü I omega kare çarpı R ya da açısal momentum dediğimiz durum alfa ile gösteriyoruz. I alfa ile gösteriyorum. Alfa açısı eşit. I eşit olduğu için açısal momentum büyüklüğü de eşit. Cevabım Denizli'dir arkadaşlar. Üçüncü soruya gelecek olursak <clears throat> noktalar arasındaki elektrik alan sıfırdır. Kürenin içindeki elektrik alan sıfırdır arkadaşlar. Yani K olmak zorundadır. Daha sonra L noktasındakine bakacak olursam dışarıdaki yüküm sıfır ama L noktasındaki elektrik alan K Q bölü R olacağından dolayı sıfırdan farklıdır. Yani L olanları da elemek zorundayım. Cevabımız A şıkkıdır. Hatta M'ye bakacak olursam EM noktasını yazacaksam K eksi Q bölü 3R kare, pardon 3R artı K Q bölü 3R yazarsam sonuçta toplamları 0 olmuş oldu. M de doğru olmuş oldu. Yani elektrik alanım sıfırdır.
<laughs> Dördüncü soru. Akıntı hızının sabit olduğu bir nehirde K noktasından V büyüklüğünde hızla L noktasına doğru yüzmeye başlayan yüzücü T süre sonra L'den X kadar uzaklıkta P noktasında karşı kıyıya çıkıyor. Yalnızca V artarsa, V'yi diyor arttırırsam X ve T için ne söylemiş olurum? Sonuçta V artarsa karşı kıyıya geçme hızım V'nin sinüs değerine bağlı olarak V çarpı T eşittir şu uzaklığa D diyeyim. D aynı kalmış oldu. V'yi arttırdığım için T azalmak zorundadır arkadaşlar. Yani cevabımız ya Balıkesir olacak ya da Edirne olacak. X noktasına baktığım zaman X de aslında akıntıya bağlı olarak hız olmuş oldu. V çarpı T eşittir X olmuş oldu. Akıntı sabit. X'im T'ye bağlı olarak T artarsa aslında X ne oldu? Kısa sürede çıkacağım için X de azalmış. X azalacak. T azalmış oldu. T azaldığı için de X de azalmış oldu. Yani cevabımız Edirne olmuş oldu arkadaşlar. Beşinci soruya geçecek olursak. Beşinci sorumuz. <clears throat> Bir araca ait momentum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre cisme KL zaman aralıklarındaki etki eden net kuvvet için ne söylenebilir? Sonuçta momentum P eşittir M çarpı V'dir. Şöyle baktığımda K'da momentum değişimi 2P olmuş oldu. T sürede 2P. Hatta net kuvvet olarak bakacak olursam bu da itmeye eşit olmuş oldu. İtme T sürede kuvvetim sabit olsun ki ivmelenme hareketi yapsın. Yani M çarpı A yerine ya da V bölü T de yazabilirim. Kuvvet yerine. Kuvvetim ne yapmış oldu? İvmeye bağlı olarak hızım artıyor ama kuvvetim sabit olmak zorundadır. Momentum ikinci grafikte K, L kısmında ise momentum azalmıştır. Yani eksi P kadar bir değişim olmuştur. Eksi P değişimi hız azalması diye düşünebilirim. Ama uygulanan kuvvet yine sabit olmak zorundadır. O yüzden cevabımız Ceyhan'dır arkadaşlar.
Compton saçılma deneyinde duran elektrona çarpan fotonun enerjisi %25 kaybederek saçılıyor. Saçılan elektronun kinetik enerjisi E olduğuna göre gelen fotonun enerjisi kaç E'dir? E foton, E bağlanma artı E kinetik olarak yazmak zorundayım. Sonuçta fotonun enerjisi E olarak geldi ve kinetik enerjimde kaybeden enerji olarak yazacak olursam aslında ne yapmam lazım? Pardon, şunu şöyle yazmam lazım. Burasını artı, burasını eksi dersem E kinetik enerjim E olmuş oldu. Fotonun enerjisiyle E bağlanma enerjisi dediğimiz durum E çıkabilmesi için burası da 2E olmak zorundadır. Cevabım Edirne'dir. 7. soruda levhalar arası uzaklık D olan sığaç potansiyel farkı V olan pile bağlandığında levhalarda depolanan yük Q, sığacın enerjisi E oluyor. D arttırılırsa Q E için ne söylenebilir? Sonuçta şöyle bakacak olursam Q eşittir C çarpı V. Sonuçta sığaçlar sabit olduğunu varsayarsam ya da V'yi de açacak olursam ilk önce volta göre V eşittir KQ bölü D derim. D artarsa V azalmak zorundadır. V azaldı. V azalır arkadaşlar. V azaldığı için C sabit, aslında Q da azalmış oldu. O yüzden Q da azalmış olur. Enerjiyi sorduğu için bana enerji eşittir 1 bölü 2 C V kare demiştik. Sonuçta V'yi azalttığım için enerjiden olmak zorunda, azalmış olur. O yüzden cevabımız Edirne'dir arkadaşlar. 8. soruda özdeş KLM dalga leğenlerinde eşit periyotlarla doğrusal dalgaların yarıklarından geçtikten sonraki görünümleri şekildeki gibi verilmiştir. Yarıkların genişliği sırasıyla XK, XL, XM ise bunların arasındaki ilişkidir. Sonuçta kırınım deneyi olarak bakacak olursam eğer kırınım oluşması için dalga boyu yarık aralığından ne olmak zorundadır? Büyük olmak zorundadır dalga boyu yarık aralığından. Yani yarık aralığını soruda x olarak gösterdiğine göre x olarak da yazabilirim. Eşit de olabilir dalga boyuma. Yani birinci de kırınım olayı gerçekleşmediğine göre yarık aralığı dalga boyundan büyüktür. Yani XK büyüktür lambda derim. Burada yarık aralığı M ile L'ye baktığımda L'de biraz daha fazla M'ye göre, yani en büyük aslında yarık aralığım K olmuş oldu. Bu 1. Daha sonra M oldu. Bu 2. Daha sonra da 3 L olmuş oldu. Yani cevabımız Balıkesir'dir arkadaşlar. 9. soruda eşit karelere bölümlere ayrılmış düzlemde 1, 2 düzleme aynaları P noktası ışık kaynağı şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre perde üzerinde en fazla kaç birim kare aydınlatılabilir diyor. Işık kaynağımın birinci düzleme göre görüntüsünü alırsam bu noktada, ikinci düzleme göre noktasını alırsam şurayı biraz ekleme yaptığımda şurada oldu. Yani 2'ye 1 gitti, 2'ye 1 gitti, 2'ye 1 gitti. Burada ise 1'e 1 gitti, 1'e 1 gitti, 1'e 1 gitti, 1'e 1 gitmiş oldu arkadaşlar. Tabi yanlış çizdim galiba. Tekrar büyütürsem şurayı 2'ye 1, 2'ye 1 şöyle şuradan gidiyor. Yani 1, 2, 3, 4 birim kareye aydınlatabiliyorum. 10. soruya geldiğimizde eşit bölmeli düzgün özdeş KLM çubukları ipler yardımıyla şekildeki konumda tutulmaktadır. Buna göre çubuklar serbest bırakıldığında hangilerinin konumu değişmeyebilir? Birinci kalasım şöyle duruyor olabilir gençlik. Şöyle duruyor olabilir. İkinci kalasım şöyle duruyor olabilir. Üçüncü kalasım ise biraz daha belli. Şu şekil duruyor olabilir. Buraya baktığımda eğer buralar eşitse K dengede kalır. Böyle baktığımda buralar eşitse L kalabilir ama asla ve asla şurası da alfa olsun. Alfa olursa olsun fark etmez. Sonuçta buradan ve buradan sisteme geleceği için M kalamaz diyoruz. Ama şekili tam olarak bilmediğimiz için o yüzden cevabımız cevap anahtarında Ceyhan'dır arkadaşlar. Rastgele şekil çizdiğim için ben KL dedim ondan dolayı.
11. soruya geldiğimizde düşey kesit şekildeki gibi olan düzlemlerde özdeş cisimlere F kuvvetleriyle şekildeki gibi etki ediyor. Cisimler sabit hızla gidiyor. Ettiğine göre cisimlere sürtünme kuvvetleri FK F L arasındaki ilişki nedir diyor. Sabit hızla gitmek demek uygulanan net kuvvet sıfır demek. Yani buraya bakacak olursam F sürtünme K neye eşit? F artı mg sin alfa olarak yazarım K cismine. F sürtünme L için yazacak olursam sadece F olur. Ters tarafta kuvvet olur. Sürtünmem bu taraftadır. Bunun için yazacak olursam burada olur sürtünme. Hem de burada ne var? Ağırlığım var. Yani F sürtünme ne için yazacak olursam F eksi mg sinüs alfa şeklinde yazarım. En büyük toplam olduğu için K, sonra L, sonra N olmuş oldu. Arkadaşlar cevabımız Adana'dır. 12. soruya gelecek olursam yukarıdaki olayların hangilerinde Doppler olayının etkisi gözlenebilir? Doppler olayı dediğimiz zaman birincisinde yıldızlardan gelen ışığın kızıla kayması. Sonuçta yıldızlar kayarken buradaki oluşan dalga biraz geniş, buradaki oluşan dalga biraz küçük oluyor ve enerji değişiminden dolayı renk değişimi olmuş oluyor. Yani birinci olayda Doppler olayı gözlenir. Sonik patlama zaten Doppler olayının etkisiyle gözlenir. Tsunami olayı dalga genliklerinin fazla gelmesinden kaynaklı olur. O yüzden cevabımız Edirne olmuş olur. Ya da deprem dalgalarının, yani denizde oluşan tsunami dalgalarına bakacak olursam denizde oluşan dalgaların genliğinin büyük olması demektir. O da karaya daha fazla gelmesi demektir. 13. soruya bakacak olursam kütlesi ve hızı olan her taneciğe eşlik eden bir dalga olduğunu belirten bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Robert Millikan, B. Louis de Broglie, C. Isaac Newton, D. Albert Einstein, <coughs> E. Niels Bohr. Bana ne diyor? Kütle ve hız olarak söylediği için aslında de Broglie dalga boyu diye bir denklemimiz var. Yani dalga olduğunu söyleyen de Broglie olmuş oldu arkadaşlar.
14. sorumuzda doğrusal bir yörüngede hareket eden KLM araçlarına ait grafikler şekildeki gibi verilmiştir. Buna göre hangi araçların 0T zaman aralığında hızı azalmış olabilir diyor. Sonuçta momentumu giderek artmıştır diyoruz. Asla ve asla burada hız artabilir mi? Artamaz. Hatta şöyle düşünün. Bu momentumu M çarpı V şeklinde yazayım. M'e böldüğüm zaman aslında hız zaman grafiğini elde etmiş olurum. Ne oldu? Hızım burada artmış olarak söyleyebiliyorum. Bana hızı azalmıştır diyor. Momentum olmaz. Şöyle baktığımda konum grafiği sonuçta yavaşlayan bir konum grafiği olarak yazmış olabiliyorum. T anında bu kadar yol aldı. 2T anında bu kadar yol aldı diyebilirim. Yani yavaşlama grafiğimi nasıl çiziyordum ben? Bu şekil çiziyordum ya da genç K, yaşlı K muhabbeti yapıp yani bu grafiği buradan çizmiş gibi düşünüyorum. Şuraya 0 olarak çizersem ne oldu? Yavaşlama grafiği olmuş oldu. Birinci grafiğim doğru. İkinci grafiğim kuvvet. Kuvvet grafiği sonuçta M çarpı A şeklinde yazarım. M'e bölersem aynı grafik olacağı için ivme grafiği olur. Cisim eksi yönde yavaşlama yapıyorsa ivmem artı olabilir. O yüzden olabilir dediği için kuvvet grafiğini de kabul ederim. Bu yüzden cevabım Denizli'dir arkadaşlar. Testimizin sonuna geldik. Başarılarınız devamını dilerim. İyi günler.